Size en son çok yakın bir zamanda geçmiş bir olayı anlatmak istiyorum bugün. Bundan bir ay, 1,5 ay önce ülkemizde olan bir deprem vardı Maraş ve Hatay'da. Ben bu depremlerin üstünden bir gün sonra ben direkt oraya gitmek istedim. Çünkü orada yaşanan olayları nasıl oldu, insanlar nasıl, oradaki durumlar ne halde çok merak ediyordum ve bu deprem olayı sonrasında nasıl bir durum ortaya çıkıyor? Çok merak ederdim böyle şeyleri ve gitmek istedim. Hem de insanlara yardım etmek istiyordum sürekli. Buradan arkadaşlarımla beraber direkt ilk önce Maraş'a gittik. Maraş'ta hem benim arkadaşım vardı, hem onu görmek istedim. Hem de Maraş merkezli olduğu için ilk önce orayı görmek istedim. Maraş'a gittim. Maraş'ta gerçekten durumlar çok aşırı derecede kötü durumdaydı. İnsanlar, sesler, ölüler derken hani insan belli bir yerden sonra gerçekten psikolojikman alışıyor o duruma. Hani birkaç saat sonra bile o duruma alışıyor çünkü her yer aynı durumda olduğu için hani bir yerden sonra görmeyince unutayım tarzı bir olay olmuyor. Her yer aynı durumda. Yollar zaten berbat bir durumda. Herkes oradan kaçmaya çalışıyor. Kimileri de gitmeye çalışıyor bizim gibi yardım götürmek için. Maraş'a gittiğimde arkadaşımı göremedim çünkü dönmüştü. Ardından Antep'e geçtim. Antep'te de yine bir arkadaşım vardı. Ama o da kurtulmuş aslında ama kuzenini ararken telefonunu düşürdüğü için ona da ulaşamadım ve onu da göremedim. Sürekli aklım onlardaydı. Ardından o iki yerden sonra Hatay'ın aşırı derecede kötü bir durumda olduğunu internet üzerinden okuduğumda Hatay'a gitmek istedim. Ve direkt Hatay'a gittim. Giderken yolda zaten yollar aşırı derecede kötüydü. Hani doluluğu desen hiç yoktu. Hatay'a tek giden araba bizdik galiba. Hiç kimse gitmiyordu. Tam tersine dönen çok fazla vardı. Hatay'a gittiğimizde bir tane ışık, lamba vesaire hiçbir şey yoktu. Sadece Hatay'ın merkez meydanında 3-5 tane çadır vardı ve insanlar hani o çadırın içindeydi. Toplam insan sayısı zaten yüzü geçmiyordu. Çünkü insan yok denecek kadar az kalmıştı orada. Zaten nüfus az olan bir yerde ve gece olduğu için deprem hiç kimse böyle çok sağ kurtulamamış. Ardından orada biz Hatay'ın içine girdiğimizde ilk önce biraz dinlenelim dedik. Gece bir gibi falan oradaydık. Hani lavaboya bile gideceğimiz yer yoktu. Böyle sağımıza solumuza döndüğümüz zaman bütün dükkanların hepsi kırılmış, camları falan. Hani içeri girip o saatte istediğimi alıp çıkabilirdim Ama insan o an, hani yapanlar oldu tabii ama insanın aklına nasıl geliyor anlamadım. Apartmanlar birbirine sırtını yaslamış gibi duruyordu. Ardından biz Twitter üzerinden bir bildiri yayınladık. Dedik ki yani biz buradayız, yanımızda da birçok eşya var. Hani ihtiyacı olan varsa yardımcı olalım. Bizi birçok numara aradı. En son bir numara aramıştı bizi. Dedi ki ablam kapalı spor salonunun karşısında arkadaşlarıyla beraber kalıyor ve ulaşamıyoruz diye. Biz de birkaç tane AFAD görüntüsü bulduk. Normalde hiçbir şekilde hiçbir insan yoktu yani çalışan, malışan, dediğim gibi kapkaranlıktı orası. Tek iki tane insan bulabildik. O iki insanla beraber o denilen, o kızın dediği yere gittik. Ve apartman dümdüz olmuştu. Yine de oraya bir tane inşaat makinesi getirmiş birisi kendi parasıyla. İnşaat makinesi çalışıyordu. Kızı aradık, dedik ki böyle böyle hani kaçıncı katta kalıyor, nerede kalıyor, tam ona göre şu an çalışma yapılıyor. Oraya yoğunlaşılsın. Ondan kız bize anlattı, dedi burada işte üçüncü katta yanlış hatırlamıyorsam. Ardından aramaya başladılar orada. Daha baktık hani bulunmuyor hiçbir şekilde, hiç kimse yok. Aşırı derecede yorulduk ve arkadaşlarım ciddi anlamda rahatsızlandı. Kulaklarından falan aşırı derecede rahatsızlanmaya başladılar. Dediler dönelim. Ardından tam döneceğimiz esnada bir tane kadını kurtardılar. O da bizim için dönüşte mutluluk oldu. Böyle güzel bir sonuç sonla bitti en azından.